Cazgır başlıyor.
Merhaba Cazgır'a hoş geldiniz. biOda YouTube kanalındasınız. Ben Çınar Ciğer. Bugünkü konuğum Sibel. Hoş geldiniz Sibel Hanım.
Merhabalar Çınar, hoş buldum.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
İyiyim, teşekkürler. Seni sormalı, sen nasılsın? <laughs>
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. O zaman hızlıca programa başlıyorum sorularımla. Sizi tanıyabilir miyiz? Sibel kimdir?
Bir devlet okulunda öğretmen olarak çalışıyorum 9 yıldır. Ayrıca hobi olarak müzikle ilgileniyorum. Tamamen amatör olarak evde müzik yapıyorum. Bunun haricinde de yoğun olarak işte psikolojiyle, kitaplarla ve sanatla ilgiliyim. Bu şekilde bahsedebileceklerim.
Tú me estás dando mala vida, yo pronto me voy a escapar. Gitana mía, por lo menos te cuenta, gitana mía.
Peki müzikle yolunuz ne zaman kesişti?
Açıkçası müzikle yolumun kesişmesi çocukluk yıllarıma dayanıyor. Zaten müzik dinlemeyi çok seviyordum çok küçük yaşlarımdan beri. Ve benim dedem neyzendi. Oradan da gelen bir şey var. İlk ney çalarak başladım ben ilkokuldayken. Sonrasında çeşitli enstrümanlar denedim. Bir dönem mızıka çalıyordum. Şu an ukulele çalıyorum ama ukuleleye başlayışımı da anlatırım. Aralarda vokallik yaptığım dönemler oldu lise dönemindeyken. Şu an hem ukulele çalıyorum hem söylüyorum. Bu şekilde.
Peki müzikle ilgili şu an neler yapıyorsunuz? Programdan önce coverlar yaptığınızı bahsetmiştiniz.
Şimdi şöyle, ben 2016 yılından beri ukulele çalıyorum. O zamanlar Türkiye'de çok bilinen bir enstrüman değildi. Son 2-3 yılda özellikle pandemiden sonra popülerleşmeye başladı. Ben köyde öğretmenlik yaparken ukulele çalmaya başladım. Yani internetten böyle kendime ukulele alayım demiştim. O şekilde başladım çalmaya ve YouTube üzerinden internetteki çeşitli, işte o zaman Türkçe yayın yoktu ukulele ile ilgili. İnternetteki çeşitli yayınlar üzerinden geliştirdim. 6 yıldır ukulele çalıyorum. Yaklaşık bir yıldır internet üzerinde içerik üretmeye başladım. Yani öncesinde hep şöyleydi, işte zaten öğretmen olduğum için öğrencilerime çalıyordum, koro çalışmaları yapıyorduk. Öğretmenler günü, mezuniyetler gibi özel günlerde sahne alıyordum ya da işte öğrencilerimle, öğretmen arkadaşlarımla çeşitli çalışmalar yapıyorduk. Sonrasında neden dedim işte internette bunları paylaşmayayım. İlk önce Instagram'dan paylaşmaya başladım videolarımı. Ancak Instagram platformunu çok sevmiyorum. Biraz düzensiz geliyor bana. Daha çok bir YouTube tüketicisi olduğum için yaptığım coverları YouTube'da paylaşmaya karar verdim ve yaklaşık Haziran ayından beri YouTube'a içerik üretiyorum. Genellikle alternatif rock tarzda coverlar yapıyorum. Bu şekilde.
Alternatif rock olduğunu belirttiniz evet, ama biraz daha detaylandırabilir misiniz?
Tabii ki. Açıkçası müzik konusunda böyle biraz daha geniş perspektiften bakıyorum ben. Çok farklı tarzlarda da. Yani mesela biraz daha şimdi ben 90'lar çocuğu olduğum için senin yaşın bize göre tabii çok daha genç. Benim lise dönemimde işte popüler olan Linkin Park, Evanescence gibi grupların coverlarını da yapıyorum. Yine işte R.E.M. gibi, Coldplay gibi gruplar da var. Sonra 21 Pilots seviyorum mesela. Yine çalmayı ve söylemeyi sevdiğim Onun haricinde son çaldıklarımı bir hatırlayayım. Bazen İspanyolca şarkılar da tercih ediyorum. Arada sevdiğim parçalar oluyor. Onları da seslendiriyorum. Şimdi düşünmeye çalışıyorum YouTube'da neler paylaştım diye de. Ya çoğunlukla aslında benim sevdiğim biraz daha bu oldies, goldies dediğimiz eski rock parçalarını seviyorum. İşte 2000'ler dönemi rock parçalarını seviyorum ve aradaki işte mesela Arctic Monkeys gibi, 21 Pilots gibi alternatif grupları da seviyorum. Onun haricinde mesela Portishead, Hooverphonic gibi grupları da seviyorum. Biraz daha böyle trip hop tarzda hem dinliyorum hem söylemeyi seviyorum. Bu şekilde.
Ben de zaten günümüz rockçılarından böyle hangi yaş aralığında olursa olsun bu arada çok da farklı, sizden farklı müzik dinlediğini düşünmüyorum.
Evet.
Red Hot Chili Peppers'lar olsun, Radiohead'lar olsun. Peki coverlarınız yine dinlediğiniz şarkılara paralel mi devam ediyor?
Yani bazen zevkine güvendiğim arkadaşlarımın isteklerini de coverlıyorum. Hani şunu yapsan güzel olur gibi denilen şarkıları da deniyorum ama çoğunlukla dinlediğim tarzda cover yapmayı tercih ediyorum.
Yani daha çok galiba yabancı müzik dinliyorsunuz bu janrda.
Çoğunlukla yabancı müzik.
Türkçe olarak izleyicilerimize önerebileceğiniz gruplar var mı?
Ya şöyle ben açıkçası Türk gruplardan benim en sevdiğim Mor ve Ötesi ama alternatif rock değil o hani. Mor ve Ötesi'ni hala çok beğeniyorum. Bizim hani çocukluğumuzun rock gruplarındandı. Onun haricinde Türkçe rock'ta son yıllarda şey seviyorum. Yüz Yüzeyken Konuşuruz, Büyük Ev Abluka'da onları beğeniyorum. Biraz hani sound olarak orijinal şeyler yapmaya çalışıyorlar. Hem sözler olarak hem sound olarak. Onun haricinde Türkçe dinlediğim çok bir şey yok açıkçası, o kadar diyebilirim.
Sizin söylediğiniz gerçekten kaliteli gruplara ek olarak ben de Dolu Kadehi Ters Tut'a eklemek istiyorum.
Ya evet, onu gençler çok seviyorlar da ben çok aşina değilim açıkçası. Çok vakit de ayırmadım ama dinlemek gerekiyor sanırım.
Ya Oğulcan Hava'nın soundlarını daha çok Red Hot Chili Peppers'a benzetiyorum yani birazcık o tarzı seviyorsanız gerçekten de.
Severim. Evet, Yeter da çok severim. Bakayım ona da.
Oh, life is bigger. It's bigger than you, and you are not me. The lengths that I will go to.
Sosyal medyada hazırladığınız içeriklerin üretim sürecinden birazcık bahseder misiniz?
Tabii ki şöyle yapıyorum. Öncelikle genelde cover seçme sürecim şu şekilde ilerliyor. Sevdiğim bir şarkıya, bazen işte kafayı bir hafta bir şarkıya takarsınız ya böyle sürekli onu dinlersiniz. Kafaya taktığım bir şarkı oluyor. Bunu ukuleleyle nasıl coverlarım, işte insanlar neler yapmış diye bakıyorum önce YouTube'dan. Çeşitli coverlar dinliyorum farklı tarzlarda. Sonra diyorum ben bu şarkıyı şu şekilde uyarlayayım. Mesela şu an Hooverphonic grubunun Mad About You şarkısını çalışıyorum. Ve öncelikle işte şarkının zaten bir Normal albüm versiyonu var yayınlanan. Sonra bir orkestral versiyonu var. Çeşitli akustik coverlarını dinledim farklı grup ve müzisyenlerden. Sonra kendimce bir şeyler ekledim üzerine. Çalışıyorum yani bir haftadır tam olarak istediğim gibi bir şey henüz ortaya çıkaramadım. Genelde böyle bir hafta üzerinde bir şarkının çalışıyorum. Sonrasında evde zaten yapıyorum genelde video kayıtlarını. Telefona kaydediyorum açıkçası böyle 10-15 kez çalarak hani bayağı bir kayıt alıyorum. İçlerinde en çok içime sinen hani mükemmele, kendimce mükemmele ulaştıktan sonra tamam diyorum, bu benim için oldu. Sonrasında YouTube'a yüklüyorum. Açıkçası ekipman olarak sadece hani enstrümanım ve ben varız. Bir ekipmanım olmadığı için işin biraz daha profesyonel kısmından bahsedemeyeceğim. Çünkü henüz o kısımlara adım atamadım. Ama buraları geliştirmek istiyorum. Yani videolarım hani görüntü ve ses kalitesi olarak çok istediğim düzeyde değil. Bunlara mutlaka ileride eklemeler yapacağım.
Son zamanlarda programa eklemek istediğim sorulardan birisi bu. Takipçi kitlenizden memnun musunuz?
Ben şimdiye kadar internette hiç olumsuz bir şeyle karşılaşmadım. Bu yüzden çok mutluyum. Yani hem dinleyici kitlesi olarak, hani YouTube'daki kitle olarak hem de Instagram'da hep hani güzel dönüşler aldım. Ya işte hani beğenilerini sundu insanlar ya da çeşitli olumlu şekilde hani olumlu eleştiriyle tavsiyelerde bulundular. Beni geliştirecek eleştirilerle. Bunlar açıkçası beni mutlu ediyor ya da bazı işte beni en çok mutlu eden de şu açıkçası bir öğretmen olarak birçok öğrencim benimle birlikte ukulele çalmaya başladı. Sınıfta ben çünkü sürekli işte müzik derslerinde kullanıyorum. Öyle olunca hani birçok çocuğa da böyle müziği sevdirmek, işte enstrüman çalmayı sevdirmek, böyle bir enstrümanla başlamaları beni mutlu ediyor ve bu şekilde yine daha böyle gençlerden de dönüşler alıyorum. İşte Sibel abla ya da Sibel öğretmenim ben ukulele çalmak istiyorum, ne tavsiye edersin bana, ne alayım, nasıl başlayayım gibi. Bunlar beni çok mutlu ediyor açıkçası.
Sen yokken ne gece ne de gündüz, ne ay var ne tek bir yıldız. Her yer karanlık ve ıssız, göremiyorum. Sen yokken ne gece ne de
Peki bir sorum daha var. Müzikle uğraşan kişilere tavsiyeleriniz neler?
Müzikle uğraşan kişilere şunları tavsiye edebilirim. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'de biz geçim kaygısı içinde olan insanlarız neredeyse, hani %90'ımız gibi büyük bir çoğunluk.
Her gelen konuğum bu yönden dem vuruyor.
Maalesef yani şöyle müzik sektöründe şu an para kazanmak bence çok zor. Yani meslek olarak hani ben müzik yapayım ve işte evimi geçindireyim, kendi hayatımı idame ettireyim, bu zor bir şey. Ama hani bu yüzden de müzikten vazgeçmesinler. Şimdi ben hani çocukluğumdan beri müziğe çok meraklı bir insandım. Ama profesyonel olarak bir eğitim almadım ve profesyonel olarak para kazanmıyorum bu işten. Ancak beni çok mutlu ediyor. Hani bir şeyle ilgileniyorlarsa, bir şeyi seviyorlarsa, bu ister müzik olsun, ister sanat olsun. Sadece bunu işte meslek olarak yapayım, ben bundan para kazanayım gibi düşünmesinler. Çünkü sanat her zaman öyle bir şey değil. Yani eğer size iyi hissettiriyorsa, size iyi geliyorsa, onunla ne kadar ilgilenirseniz hem o kadar o enstrüman ya da işte atıyorum vokal yapıyorsanız o alanda kendinizi geliştirirsiniz. Hem de açıkçası ben müziğin Şu yönüne de inanıyorum. Beynimizi de geliştiriyor bence enstrüman çalmak. Ya bence değil, bilimsel zaten bunlar gerçekler. Beynimizi geliştirdiğini de <laughs> düşünüyorum. Hani beynin sağ ve sol lobu arasındaki nöronların etkileşimini arttırıyor. İnsanın hayata birçok katkısı var. O yüzden eğer müziğe ilgileri varsa, başladılarsa ya da başlamayı düşünüyorlarsa bir enstrüman çalmaya, kesinlikle vazgeçmesinler. Yani işte enstrümanı alıp böyle birkaç ay çalıp kenara koymasınlar. Çünkü bütün sanat dalları gibi müzik de nankör. Her gün o enstrümanı bizim elimize almamız gerekiyor. Yani atıyorum hasta olduk, bir şey oldu, bir hafta ara verdik, inanılmaz bir gerileme oluyor. Ancak her gün çaldığımızda da atıyorum bir ay sonra, 2 ay sonra çok büyük gelişmeler kat edebiliyoruz. O yüzden benim tavsiyem hiçbir zaman pes etmemeleri ve bunu sadece işte para için, maddiyat için, popülarite için yapmamaları, kendileri, kendi gelişimleri için, kendi mutlulukları için yapmalarını tavsiye ederim.
Peki sizden bir canlı performans rica edebilir miyiz?
Tabii ki.
Ne çalacaksınız?
Malavida, İspanyolca bir şarkı.
Tamamdır, dinliyoruz.
Çok eski bir grup, Mano Negra grubunun şarkısı. Tú me estás dando mala vida, yo pronto me voy a escapar. Gitana mía, por lo menos date cuenta. Gitana mía, por favor, tú me dejes respirar. Tú me estás dando mala vida. García de la trajo mi corazón, dime tú por qué te traje yo tan bien. Cuando tú me hablas como un cabrón, gitana mía, mi corazón está sufriendo. Gitana mía, por favor, sufriendo malnutrición, tú me estás dando mala vida. Zara parara pa parara, da parara pa parara, da parara pa parara ra ra ra. Da parara pa parara, da parara pa parara, da parara pa parara ra. Mala vida, yo pronto me voy a escapar. Gitana mía, por lo menos date cuenta. Gitana mía, por favor, tú me dejes ni respirar. Tú me estás dando mala vida.
Bu kadar. <laughs> Rica ederim.
Teşekkür ederiz, çok güzeldi. Peki son olarak bir soru soracağım. Cazgır'da olmak nasıl bir his? Burada olmaktan memnun musunuz?
Tabii ki. Öncelikle ben yayına davetiniz için teşekkür ederim. Açıkçası biOda oluşumunu inceledim ve Cazgır'ın diğer önceki bölümlerini de izlemiştim. Çok keyifli ve bence güzel bir proje yapıyorsunuz. Ben çok memnun kaldım. Hani bizim gibi amatör, daha çok işte küçük müzisyenleri daha geniş kitlelerle buluşturma fikri gerçekten çok güzel.
Peki o halde son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak söylemek istediğim, kanalıma abone <laughs> olabilirsiniz. YouTube'da Sibel Ukulele Player olarak beni bulabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram'a da beklerim. Instagram hesabım Kedili Bir Günce. Ukulele ile ilgilenen müzik severler varsa onları mutlaka bekliyorum. Tekrardan teşekkür ediyorum.
O zaman yavaştan programı kapatabilirim. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda değerli görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, müzikle kalın, bay bay.
Cazgır bitti.